Telefonu kapatalım.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Miraç'la
Mal gibi öldüm ya. O da güzelmiş. Hemen Mona. Benik. Şöyle git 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 git. Dur dur, adam var adam. Adam yanında. Dur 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 dur. Şurada öldüreceğim. Lan bu nasıl bir şey? Adam hilemiş. Yürüme hilesi.
Aynen arkadaşlar, adamı sikeceğiz. Dün dediği.
Vurdum bir tane. Girdi abi. Adam önümüzde abi ya.
This like.
4 kişiyiz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar, 4 kişi.
Ve siz istiyorlar yani yenilecekler daha doğrusu.
Double.
Tamam ya, öldür abi.
Double.
Yani sen beni öldürebilirsin. Yani sana sıra öldürmek geliyor. Ben seni öldürmeyeceğim şimdi. Evet arkadaşlar. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Abonem yok zaten ama yeni başladım. Yeni başlamasaydım bayağı abonem var. Evet. Şuraya abi. Gelin gelin gelin. Gelin gelin Adana'ya gelin kebabı şarap.
Hadi beraber seks yapalım arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Bu güzele
Seks.
Şunu öldüreceğim lan. Sizlerle dedim de espri oldu. Yandan. Sizin yanınızdan. Lan. Sihirbaz oldu. Biraz öldürün. Babanızın götünüze sokayım. Abi. Öldürün lan. Lan arkadaşlar bittiler. Lobiye bile gidemeyecekler. Oyuna bir daha giremeyecekler lan. Uygulamaları silin döverim. Çok güzel kasma var bu arada. Çok pis kasıyor ya. Arkadaşlar kendime yeni bir tablet alacağım bu arada. Daha güzel videolar gelecek.
Sen iPhone 12 çekmiyor musun?
Çekiyorum ama onda da kasıyor. Ay onda kasıyordu zaten.
Sallama.
Demek
Şaka yaptım. Ama biraz kasıyor. Bağlı internet aynı. Ben buradan herkesi öldüremiyorum, ölüyorum.
herkes internette olduğu için olmasın vallahi gözümden geldi. Herkes yukarıda.
Şu ayak kimin? Korkutayım şu adamı da. Hadi yenebiliriz ya. Dırıdın. 21'iz. Arkalayacaktım ya. Arkalayacaktım şurada. Evet arkadaşlar. Şuraya doğru gidiyorum. Ya bir kill yok ya. Neyse ben çok pis bir basma. Yapıyorum. Abi ne aldın? Abi ama adam ne almış görmüyor musunuz ya? Sinirlendim oğlum. Bak bu oyundan sonra ağzınıza sıçacağım. Anan. Ah. Arkaladı. Öyle ben ölürsem ben ne yapayım? Arkadaşlar havuz videosuna gelmiyorsanız derseniz havuz yıkıldı maalesef. Enes abi video çektiğinden dolayı orada bir videonun kapanışını sesi korkunç bir an bitti. Şu an ayağım sakat zaten kırıldı. Kardeşime hele. Bugün kırıldı ya. Tam video çekiyorduk. 30 onlar 37. Geri gelmemiz dönüşü imkansız.
40'lar ama ya. Evet arkadaşlar, videomuz kaldı. Like atmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi size bir şey göstereceğim. Videoyu 2 saniye durduruyorum. 2 saniye. 2 saniye. Bye bye. Ben anlamam. Evet arkadaşlar, kapattım ulan. Kanal like atmayı unutmayın. Bye bye.